Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine asit bazlara devam ediyoruz. P H ve P O H kavramındayız. Önce tanım olarak bunları bir tanıyalım. Bir çözeltideki hidrojen iyonlarının derişiminin ölçüsüne P H diyeceğiz. Bir çözeltideki hidroksit iyonlarının derişiminin ölçüsüne de P O H adını vereceğiz. Yani çözeltinin asit, baz ya da nötr olduğunu anlamamıza yarayan sıfır ile on dört arasında değişen ölçeğe P H ölçeği adını vereceğiz. Şimdi bu P H ölçeğini bir tanıyalım. Gördüğümüz gibi sıfır ile on dört arasında arkadaşlar, bir de şu ortada bir yerde yedi noktamız var. Önce yedi noktasından başlayalım ama şunu bir hatırlatayım. yirmi beş derece sıcaklık için geçerli. Çünkü sıcaklıktan etkilenen bir kavramdır arkadaşlar. Şimdi P H yedi dediğimiz zaman o zaman çözeltimizin nötr olduğunu bilmemiz gerekir. Nötr çözeltilerde hidrojen iyonu sayısı hidroksit sayısına eşittir. Böylelikle P H'sı da P O H'sına eşit olacaktır. Şimdi yediden sıfıra doğru giderken asitlik artar, bazlık azalır arkadaşlar. Yani sıfır ile yedi arasındaki çözeltiler asit özelliği gösterir. Peki yedi ile on dört arasında, yani yediden on dörde doğru giderken bu sefer bazlığımız artar, asitliğimiz azalır. Yani çözeltimiz bazik özellik gösterecek. Şimdi asit bir ortamda hidrojen iyon sayısı hidroksit iyon sayısından büyüktür. Bazik bir ortamda ise hidroksit sayısı hidrojenden büyüktür. Neden? Bazlar çünkü iyonlaştığı zaman ortama O H iyonu verir. O H'ın sayısı artar. Asitler ise iyonlaştığı zaman hidrojen iyonu verir. Hidrojenin sayısı artar. Yani hem baz çözeltilerinde hem asit çözeltilerinde her iki iyon da bulunur arkadaşlar. Sadece bunların sayılarının birbirine göre değişimi ortamın asitliğini, bazlığını belirler diyeceğiz. Peki şimdi çözeltide hidrojen iyonu arttıkça çözeltinin asitlik değeri artıyor dedik. Asitlik değerinin artması ise pH'sının küçüldüğü anlamına geliyor. Yani bir asit çözeltide, çözeltisinde pH değeri P O H değerinden küçük olacak. Şunu söyleyelim, şunu söyleyebiliriz bakın. Çözeltilerde yirmi beş derecede pH ile P O H'nın toplamı on dörde eşit olur. Tamam. Mesela sizin çözeltiniz üç olsun pH değeri. Toplamların on dört olabilmesi için P O H değeri kaç olacaktır? on bir olacaktır. pH'mız üç, yediden küçük asit çözeltisi. Dolayısıyla pH'nın P O H'dan küçük olduğuna dikkat edin. Peki bazik çözeltilerde ise bu sefer P H değeri P O H'dan büyük olacak. Niye? Mesela bazik bir çözelti pH'mız dokuz olsun. on dört olabilmesi için P O H'mızın beş olması gerekiyor. Bu bazik çözeltide pH'nın P O H'dan büyük olduğuna dikkat edelim. Şimdi bir de e, günlük hayatımızda e, karşımıza çıkan bazı maddeler, kimler asit, kimler baz, onlara da bir bakalım. Sorularda özellikle karşımıza çok çıkacak olanlar. Mesela çok kim çıkar? Lavabo açıcı. Bakın lavabo açıcı baziktir. Tamam. Genelde kuvvetli bir baz ya da kuvvetli bir e, kuvvetli baz sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksitten oluşur. Ya da amonyak, amonyak yine bazdır arkadaşlar. Diş macunu bazdır. Deterjan, sabun bunlar bazdır. Kireç, pas bunlar yine bazdır. Ee, onun dışında magnezya sütü bazdır. Ee, onu da yazabiliriz buraya. Magnezya sütü diyelim. Ya da kabartma tozu bakın bazdır. Onu da söyleyelim. Ee, kan bazdır. Çeşme suyu bazdır. Asitlere baktığımızda ise mesela nedir? Süt asittir arkadaşlar. Domates asittir. Yoğurt asittir. Ondan sonra kahve asittir. Mide öz suyu, bu da çok çıkar, hidrojen klorür içerir. Asittir. Tuz ruhu yine bu da hidrojen klorür içerir. Karşımıza çok çıkar. Asittir. Yağmur suyu yine asittir arkadaşlar. Bunları da bilirsek soruları rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi burada birkaç tane örneğimiz var. Bu örneklere hemen hızlı bir şekilde bakalım. Yandaki çözeltiler eşit derişimli ve eşit hacimde hazırlanmıştır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi X çözeltisine bakıyorum. pH'sı beş, yediden küçük olduğu için bu asidik bir çözelti. Y'nin çözeltisinin pH'sı üç, yine yediden küçük olduğu için bu da asidik bir çözelti. Y çözeltisi asit, X çözeltisi bazdır ifadesi o zaman burada yanlış oldu. Her ikisi de asit. X çözeltisinde hidrojen iyon derişimi daha büyüktür. Bunu nasıl kıyaslayabiliriz? Az önce ne demiştik hatırlayın. Hidrojen iyon sayısı arttıkça pH değeri ne yapar? Azalır. Bakın hidrojen sayısı arttıkça hidroksit sayısı da ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. pH azaldıkça toplamın on dörtlüğünü bozmaması için P O H da ne yapacaktır? Artacaktır. Şöyle baktığınızda yine bir ters or-, e, ters orantı görebilirsiniz.
O zaman şimdi benim bu çözeltilerin pH'larını karşılaştırırsak bakın şunun pH'sı daha küçük değil mi? pH'sı daha küçükse burada hidrojen iyonlarının daha fazla olmasını bekliyoruz. O zaman bu ifade de yanlış olmuş oldu. Y çözeltisinde P O H değeri X çözeltisinden büyüktür. Hesaplayabiliriz. Toplamı on dört olacaktı. pH beş ise P O H'nın dokuz olması gerekir. pH üç ise P O H'nın kaç olması gerekir? on bir olması gerekir. O zaman Y çözeltisinde P O H değeri gerçekten de X'e nazaran daha büyük gelmiş oldu. Bu doğru ifademiz. Diğerlerine de bakalım. X çözeltisinde pH P O H'dan büyüktür demiş. Biz ise P O H'nın pH'dan daha büyük olduğunu bulduk. Bu yanlış. X ve Y çözeltileri kırmızı turnusola etki eder. Asitler kırmızı turnusola etki etmez. Mavi turnusola etki ederek rengini kırmızıya çevirir demiştik bir önceki derste. Oda sıcaklığında X, Y, Z ile hazırlanan sulu çözeltilerin pH değerleri arasında X yediden büyük. Bakın X'in pH'sı yediden büyük olduğuna göre X baz değil mi? Y ve Z'ninki de yediden küçük. O zaman bunların ne olmasını bekliyorum? Asit olmasını bekliyorum. Sadece X bazik özellik gösterir demiş. Evet, bu doğru. Asit özelliği en fazla olan Z'dir. Bakın Z'nin pH'sı daha küçük. Değil mi? pH değerinin küçük olması demek hidrojen sayısının arttığı anlamına geliyor. Hidrojen sayısı ne kadar fazlaysa asitlik de o kadar fazladır. O zaman asit özelliği en fazla olan Z'dir ifadesi doğru. O H iyon derişimleri Z, Z, bakın X baz değil mi? X baz olduğu için ortama zaten O H iyonu vermeyecek mi? Dolayısıyla X'te zaten O H'ın en fazla olması gerekirken bize Z'de daha fazladır demiş. O yüzden bunu eliyorum. Bu doğru değil. Üçü de elektrik akımını evet iletir. E, çünkü iyonlaşarak çözünüyor asitler ve bazlar. Y ve Z kırmızı turnusolun rengini maviye çevirir demiş. Y ve Z asit, dolayısıyla kırmızı turnusola etki etmeyecek. O zaman üç tanesini doğru bulmuş oluyoruz. Gelelim bir diğer sorumuz. yirmi beş derecede pH'sı on bir olan X sulu çözeltisi için bakın pH yediden büyük. O zaman bu nasıl bir çözelti? Baz çözeltisi. Baz çözeltisi bazlar iyonlaşıp ortama O H verdiği için O H iyon derişimi hidrojenden büyük olacaktır arkadaşlar. Elektriği iletir. Evet, iyon oluşturduğu için elektriği iletir. H C L sulu çözeltisiyle nötrleşebilir. H C L nedir? Bir asittir değil mi? Asitlerle bazlar nötrleşebilir. O yüzden bu ifademiz de doğru diyeceğiz.
Diğer sorumuza geçelim. X, Y, Z maddelerinin iyonlaşma denklemleri verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi X'e bakıyorum, ne hidrojen oluşturmuş ne hidroksit oluşturmuş değil mi? Bu asit ya da baz değil. Potasyum nitrat nötrdür arkadaşlar. Tuzlara geldiğimizde göreceğiz. Tuzlar da asit baz özellik gösterebilir. Onu orada işleyeceğiz. Y bakın iyonlaştığında H artı vermiş değil mi? O zaman Y'miz nedir bizim? Asit. Z ise iyonlaştığında ortama O H vermiş. O zaman bu da nedir? Bazdır. Hangi ifadeler doğru? X çözeltisi elektrik akımını iletir. Bakın X çözeltisi, çözeltilerin elektriği iletebilmesi iyon oluşturmasına bağlıydı değil mi? E, bu asit ya da baz olmamasına rağmen yine iyon oluşturmuş. O zaman elektrik akımını iletir diyeceğiz. Y çözeltisinde pH yediden büyüktür. Hayır, Y çözeltisi asit olduğu için pH'sı ne olacaktır? yediden küçük olacak. Z çözeltisi Y ile nötrleşebilir. Z çözeltisine baz dedik. Y çözeltisine asit dedik. O zaman bu ikisi birbiriyle nötrleşebilir. Yani cevabımız Denizli gelmiş oluyor. Devam edelim. Bir sorumuz daha var. Yukarıda X, Y, Z maddelerin sulu çözeltilerin yirmi beş derecedeki pH değerleri gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. X'in pH değeri sıfır ile yedi arasında. yediden küçük, o zaman X asit. Y'ninki tam yediye eşit, o zaman bu nötr. Diğerinki de yediden büyük olduğu için buna da ne diyeceğim? Baz diyeceğim. X'in çözeltisinde hidrojen derişimi hidroksitten büyüktür. X asit olduğu için ortama hidrojen sağlayacak. O zaman hidrojen sayısı artmış olacak. <coughs> Doğru yani, pardon. Y'nin çözeltisinde hidrojen iyonu bulunmaz. Hayır arkadaşlar. Nötr çözeltilerde de hem hidrojen vardır hem hidroksit vardır. Bunların sayısı birbirine eşittir. O yüzden nötr diyoruz zaten. Z'nin çözeltisi Y ile nötrleşebilir. Z'ye baz demiştik, Y'ye ise nötr demiştik. Nötr maddeler asitlerle ya da bazlarla tepkime vermezler. Ancak asitler bazlarla tepkime verebilir. Bazlar asitlerle verebilir. Asit asit, baz baz tepkime vermez arkadaşlar. O yüzden, pardon, nötrleşebilir yanlış dedik. Doğru işaretledim. O zaman cevabımız ne geldi? Yalnız bir geldi. Son sorumuza da bakalım. Maddelerle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Hemen bu maddeleri öncelikle bir bakalım. X'in pH'sı yediden küçüktür diyor. O zaman X'e ne diyeceğiz? Asit diyeceğiz. Y'de pH P O H'ya eşittir demiş. İkisinin eşit olması ortamın nötr olduğu anlamına gelir. Z'de de O H iyonu sayısı daha fazla. Demek ki iyonlaştığında ortama O H vermiş. O zaman Z'ye de ne diyeceğiz? Baz diyeceğiz. Ee, yukarıda bilgileri verilen X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diyor.
Şimdi bakıyorum. X'leri kontrol edelim. X süt asit olabilir. Domates asit olabilir. Sirke asit, H C L, H iki S O dört bunların hepsi asit olabilir. Y'leri kontrol ediyorum. Yemek tuzu nötrdür arkadaşlar. Yemek tuzunun formülü zaten N A C L, N A C L de nötrdür. Potasyum nitrat az önce gördük. Potasyum nitrat da bir nötr tuzdur arkadaşlar. Fakat kireçli su dedi. Kireç nedir? Bir bazdır. O yüzden bu olamaz diyeceğiz. Böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.